Merhaba arkadaşlar, mobdekom'dan Mehmet ben. Bugün siz yabancıları yakından ilgilendiren gene bilgilendirmeler yapacağım. Bugünkü konum süresiz ikamet izni hakkında arkadaşlar. Arkadaşlar, süresiz ikamet iznini iki türlü alabilirsiniz. Birincisi Ahıska Türk'ü, Kırım Türk'ü gibi Türk olan, soyu Türk olan arkadaşlar direkt uzun ikamet izni alabilir, uzun süreli. İkinci de 8 yıl Türkiye'de kesintisiz ikamet izni almış veya çalışma izni almış arkadaşlar süresiz ikamet izni almaya hak kazanmış oluyorlar ve başvuru yapabilirler arkadaşlar. Bugün size 8 yıl ikamet eden süresiz kaçak kalmadan ikamet izni almış olan arkadaşlarımız için bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar, eğer Türkiye'de 8 yıl boyunca bir kesintisiz ikamet izni aldınız veya çalışma izni aldıysanız ve maddi geliriniz yeterli ise, örneğin en düşük asgari ücret kadar bir geliriniz olması lazım. Ve kaymakamlıktan 3 yıla kadar yardım almamış olmanız lazım geriye dönük. Eğer bu şartları da taşıyorsanız uzun dönem ikamet izni alabilirsiniz. Biz de burada bir sürü bize danışan arkadaşlarımıza yardımcı olduk. Hepsi süresiz ikamet izinlerini aldılar. Birkaç tane örneği de ekrana veriyorum. Eğer siz de bu şekilde bir uzun dönem ikamet izni sahibi olmak istiyorsanız bizlerden detaylı bilgi alabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.